Herkese merhaba. Bu videoda sayı sistemleri üzerinde duracağım. Sayı sistemleri üzerinde durmamızın nedeni dijital yapıların e, ikilik sayı sistemde çalışması ve bilgisayar bilimlerinde de on altılık sayı sisteminin de yanında kullanılması. Hatta sekizlik sistemde e, kullanıla geliyor. Dolayısıyla önce bir sayı sisteminin ne olduğunu e, görelim. Ee, biz normalde günlük hayatımızda onluk sayı sistemini kullanıyoruz. Ee, bunu kullanırken on tane sembol kullanıyoruz aslında. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz sembollerini kullanıyoruz. Bunlar aslında her biri birer sembol. Ve bu sembolleri ile e, sıfırdan dokuza kadar sayabiliyoruz. on diyebilmek için sıfır ve bir rakamlarını yan yana getirip on diye yazıyoruz. Yani dokuzdan büyük olan sayıları yazmak için artık daha fazla e, bu sembollerden daha fazla miktarda kullanıyoruz. Örneğin yirmi üç yazdığımız zaman iki ve üçü yan yana getiriyoruz. Bu bize şunu anlatıyor. üç tane birimiz var. iki tane de on var. E, dolayısıyla e, sıfırdan dokuza kadar geldikten sonra basamak e, bu basamak doluyor ve dolduğu gibi yeni bir basamak açıyoruz. E, ondan doksan dokuza geldiğimiz zaman e, iki basamakta son noktasına ulaştığında yeni bir basamak açılarak ve e, diğerleri sıfırlanarak eğer bir arttırdıysak e, üçüncü bir basamak açılmış oluyor. Ve bir birkaç özelliğinden daha bahsedelim. Mesela dört bin iki yüz altmış yedi sayısı e, şu demektir. yedi tane bir demektir. altı tane on, iki tane yüz ve dört tane bin. Ve dolayısıyla e, bunu aslında şöyle de yazabiliriz. dört tane bin. Yani dört çarpı on üzeri üç. Ve iki tane yüz yani on üzeri iki, altı tane on üzeri bir ve yedi tane on üzeri sıfır.
Dikkat ederseniz biraz yaklaştıralım. yedi tane on üzeri sıfır. Ee, onluk tabanda, yani onluk sistem olduğu için, onluk tabanda olduğu için hep on üzerilerle çarpmış olduk. Bunu bir kenara not edelim. Şimdi şöyle düşünelim. Acaba sayılar, sayı, yani onluk sayı sisteminde kullandığımız sayılar gibi on tane sembol kullanmasaydık da e, mesela dört tane sembol kullansaydık. Yani şöyle, diyelim ki sıfır yapmayı düşündük. bir diye bir sembol bulduk. ikiyi bulduk. üçü bulduk. Başka sembol de bulmadık, icat etmedik, geliştirmedik. Böylece kaldı diyelim. Ama basamak sistemini yine de kullanabilirdik. Şöyle ki normal ondalık alıştığımız sayıları buraya yazayım. Normal bu alıştığımız sayıları, yani onluk sistemde yazılan şekli. Diyelim ki on, on bire kadar yazmış olalım. E, sıfır demek için yine sıfırı kullanacağız. bir demek için bir, iki demek için iki, üç demek için üç. Ama sembolümüz bitti ve dört demek için başka sembol yok. Öyleyse yeni bir basamak açacağız. Basamak sistemi böyle. Yeni bir basamak açtığınızda üçten sonra bir sıfır geldi. Buna on demeyeceğiz. bir sıfır diyeceğiz. Bu bir sıfır aslında şu anlama geliyor. bir tane dört ve sıfır tane bir anlamına geliyor. Artık bizim tabanımız dört. dört demek için bir sıfır, beş demek için bir bir, altı demek için bir iki, yedi demek için bir üç, sekiz demek için bir dört diyemeyiz. dört yok. dört sembol yok. Bunun için bu sembol bittiği için burayı sıfır yapıp burayı bir arttıracağız. iki sıfır. Sonra iki bir, iki iki, iki üç. on iki demek için de iki dört diyemiyoruz. Ne diyoruz? üç sıfır. Ee, ilginç olduğu için biraz daha devam ettirelim. on üç demek için üç bir, on dört demek için üç iki, on beş için üç üç diyeceğiz ama ikisi de üç üç oldu. dört sembolü de olmadığı için on altı diyebilmek için bir toplarsak buna yeni bir basamak açacağız ve bir sıfır sıfır diyeceğiz. Ve böyle gidiyor. on yedi demek için bir sıfır bir vesaire.
Ve artık bu sayılar şunu ifade ediyor. Örneğin on beşi ele alalım. Yani on beşin karşılığı olan üç üçü ele alalım. Ve dörtlük sistem, yani dört tane sembol kullandığımız için dörtlük sistem olmuş oldu. Ee, bu şu demek. üç tane dört artı bir tane, pardon üç tane bir eşittir. üç kere dört on iki artı üç on beş. Bir başka örnek, e, on üçü ele alalım. üç tane dört artı bir tane bir eşittir on üç. Bu, bunları şöyle de yazabiliriz. üç tane dört demek yerine üç tane dört üzeri bir ve bir tane dört üzeri sıfır. Buradaki bir sıfır bir yapalım. Burada aslında e, bakın bu sıfırıncı hane, birinci hane, ikinci hane. Sıfırdan başlıyoruz çünkü her seferinde üzeri sıfırla çarpılıyor son e, en sağdaki basamak. Dolayısıyla bir çarpı dört üzeri iki artı sıfır çarpı dört üzeri bir artı sıfır, e, bir çarpı dört üzeri sıfır ve ne ediyor? on altı artı sıfır artı bir eşittir on yedi. Dolayısıyla matematiksel formülünde bulmuş oluyoruz. Bir sayı sistemi kaçlık tabanda ise o tabandaki sayılarla üstleriyle çarpılıyor. Yani dörtlük sistem olduğu için o sayıdaki tabanların üstleriyle çarpılarak onluk sistemdeki karşılığı da bulunmuş oluyor.